Sınavımızı değerlendirdikten sonra açmış olduğumuz sınavın yanında raporlar kısmı oluşacak. Bu raporlar kısmına girdiğimizde burada görebileceğimiz alternatif değişik karneler var. Bunlardan öncelikle sıralı listeye baktığımızda bütün öğrencilerin tek bir listede doğru, yanlış, net ve puanlarını görebileceğimiz bir karne. Ayrıca burada genel sıralama dediği edesis üzerinden bu denemeyi yapan öğrenciler arasındaki sıralamasını gösteriyor. Kurum, şube ve sınıf sıralaması da o kuruma ait olan sıralamalar. Ayrıca ÖSYM'deki netleri, ÖSYM'deki sıralamaların da burada görebiliyoruz. Son 3 yıla ait sıralamalar. Öğrencinin yapmış olduğu netlere göre 2019'da, 2020'de ve 2021'de gerçek sınava girseydi bu netlerle alabileceği sıralamaları da yine sıralı listelerde görebiliyoruz.